Herkese selam arkadaşlar. Selam. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ben bilmiyorum var ya. Ben de bilmiyorum. Anne! Anne! Ne oldu çocuklar? Bugün konumuz neydi? Çocuklar, bugünkü konumuz ne konusu? Anne video çekiyoruz. Ablamız nerede? Abla! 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 Merhaba baba. Hadi hoşça kal. Baba! Ne babası ya? Abla! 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 Ah, bir de koltuk varmış. Güzelmiş bu. Kardeşim ders çalışıyorum ya. Kalk oradan. Ya. Ne oldu? Bugünkü konumuz ne videoda? Kardeşim bugünkü konumuz vlog. Ama siz niye başlatıyorsunuz? Git buradan. Hem kamera bendeydi. Nasıl kamerayı almadan başladınız onu anlamadım. Herkese selam arkadaşlar. Ben Mia. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu arada galiba bayağı uzun süre oldu. Yani Toca Life videosu atmayalı bir yani o zaman okullar başlamıştı. Yani şu an okullar tatil ama çok çok üzgünüm çünkü okullar canım tatil bitiyor yani. Ben sizi şuraya koyayım. Kardeşim git. Tamam. Ama yani birazcık üzüldüm aslında gitti mi? Neyse. Ben şunu bir koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni ev almadık aslında. Evet, yeni ev almadık ama bayağı yeni eşya aldık. Yani o zaman çok bir şey koymamıştık aslında ama şu an daha çok şey baktık ve evimize daha uygun şeyler aldık. Arkadaşlar ben yeni bir bilgisayar almıştım ve şuna bakar mısınız? Bilgisayarı gösteriyorum hemen. Bakın burada ama ben bunu hiç fark etmedim. Bakın burada tutacak varmış, bu tabletmiş. Peki, benim akıl ve zeka birazcık şey herhalde.
Neyse. Arkadaşlar biz yakın zamanlarda tatile gideceğiz ve ben biliyorsunuz, bilmiyorsanız söyleyeyim. Zaten daha doğrusu bilmiyorsunuz. Biliyorum evet. Bilmediğinizi biliyorum. Daha yeni öğreneceksiniz. Arkadaşlar ben tenis kursuna yazdırdım. Yani tenis işte tenis, tenis, tenis. Ve çanta niye böyle hepsini doldurdun dersen okul başlayacak niye hiç okul alışverişi yapmıyorsunuz derseniz. Arkadaşlar ben daha okul alışverişine başlamadım maalesef. Neden diye sorarsanız zaten sormayın dedim aslında. Ama neyse. Ay Allah'ım yarabbim. Neyse. Evet arkadaşlar niye diye sorarsanız sormayın. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Neyse. Arkadaşlar ben okullar başlamadan tenise yazdırıldığım için maalesef çantam da okul alışverişiyle dolmadı. Aslında dolacak aslında birkaç bir şey aldık ama çok da değil yani. Bunlar eskiler gibi. Yani normal bir şey aldık aslında. Bu arada arkadaşlar odamda bayağı değişiklikler var. Yeni bilgisayar, böyle dolaplar falan, sandalye, buradaki şeyler. Oh, böyle mesela yatağımı buraya koyduk falan. Arkadaşlar evi de gezdirebilirim aslında video çekmişken. Arkadaşlar burası benim odamdı. Göstermişim. Karışım gitti. İyi seni izledim. Ne kadar hiçbir şey bilmiyorsun sen ya. Hiç güzel konuşamıyorsun. Kardeşim. Tamam ya gittik. Evet. Evet arkadaşlar burası çok bir şey değil yani. Burada annem daha çok ütü, ben de yapıyorum aslında. Burada peçete şeyimiz var. Ben niye bunu kopardım? Ne yaptım ben bunu? Aa ne oluyor? Ha tamam ondan sonra alırım. Burada arkadaşlar böyle şey koyduk. Böyle paspas falan koyduk. Burası yani çok da önemli bir şey. Arkadaşlar bir dakika. Evet sonunda. Tamam. Arkadaşlar burası erkek kardeşimin odası. Daha çok burada konsept falan yaptı. Ben anlamıyorum tabii çok. Benim buraya niye bundan koymadık hiç anlamadım. Neyse. Burası arkadaşlar birleşik bir oda. Merhaba baba. Arkadaşlar babam çok görünmeyi sevmez. Baba.
Neyse. Evet, burada annem ve babamın yatağı var. Burada ben de buraya oturabilirim aslında. Benim yatağım böyle değil. Neyse. Burası birleşik bir oda dediğim gibi. Burası da kız kardeşimin odası. Burası aslında benim olacaktı ama biz düzenini bozmamak istedik. O yüzden böyle yaptık maalesef. Kardeşimin odası işte. Çok boş. Burada da sade bir şeyimiz var. Arkadaşlar burada da böyle kurtulamadık. Neyse. Burada boy aynayı koyduk arkadaşlar. Boy aynası koyduk. Buraya köpeğimiz için tabii ki daha köpek almadık ama köpek alacağız yani. En son almıştık ama maalesef o evden kaçtı maalesef. Neyse. Evet, burada köpeğimiz için şey var. Alacaksak. Burada da böyle duş alanı var. Çünkü havuz yaptırdık arkadaşlar. Havuzdan sonra oraya girebiliriz. Burada da böyle şey gibi. Nasıl desem. Hani bazen şezlonglar var ya işte. Ya niye böyle? Neyse. Otellerdeki gibi yaptık. Evet. Tabii bunları bazen böyle söndürüyoruz arkadaşlar. Buraya da köpeğimiz için küçük bir havuz yapmıştık ama kardeşlerim oynuyor. Evet. Neyse, alt kata geçelim. Evet arkadaşlar. Bu sefer kapıdan başlamak istedim. Burada bir tane böyle salıncak yaptırdık. Buraya zilimiz var zaten. Buraya da posta kutusu için şey yaptık. Zaten büyük bir site yani. Site demesem de çok ev yok ama bayağı büyükler yani. Hemen kapımızı açalım. Buraya arkadaşlar böyle bir tane şifreli şey yaptırdık. Buraya da böyle nasıl denir? Kolonya koyduk. Allah. Hı. Tamam. Buraya da evimizin anahtarını koyduk arkadaşlar. Evimizin anahtarı değişti maalesef. Çünkü evimizde bayağı yenilikler yaptık. Yani buranın yani şeyini bile yaptık. Buraya da bir tane dolap koyduk. Buraya boy aynası koyduk ve buraya da tripod falan koyduk. Tabii bu tripoddan niye çekmiyorum derseniz buraya daha çok short videolarda kullanıyorum. Burası çok dolu değil zaten. Su var, su iç.
Evet, burada yine bir asansör girişimiz var. Burada arkadaşlar mutfağımız var. Mutfakta böyle... Ha, gazoz bitmemiş. Burada kahve makinesi falan koyduk. Burada kardeşim için tabaklar var. Ama minik olduğu için buraya koyduk. Bunlar arkadaşlar böyle de şu anda oyun olarak çekiyoruz. Evet ama bu bardaktan bende gerçekte var. Hatta vloglarda, yani gerçek olarak vloglarda bunu bazen kullandım. Hatta vlog değil de açılışta bunu gösterdim yani ama bayağı eskiydi. Buraya bir tane çaydanlık koyduk arkadaşlar. Bu arada çok hala bir şey koymadık. Yani yeni olduğu için. Buraya da salonumuzu yaptık arkadaşlar. Salondaki şu ayıcıya bayılıyorum ben. Şuraya koyayım şöyle. Şuna bakın ya. Ay. Buna bayılıyorum ben. Şu bitkiye değil ama. Şunu koyalım bir şuraya. Koltukla da uyumlu valla. Buraya da böyle şeyler koyduk. Bu çok soft. O yüzden bunu koydum. Bu gerçekten çok tatlı. Evet. Ay bu açıkmış. Heh. İnşallah masrafı çok değil. Arkadaşlar buraya da bir tuvalet yaptık. Böyle diş fırçaları falan buraya koyduk. Kardeşlerim için burada şey falan. Burayı da spor alanı arkadaşlar. Burayı hiç kullanmadım ben. Yani çok gerek duyamadım. Allah sizi düşüreceğim. Ay. Ay. Heh, tamam. <laughs> Arkadaşlar buraya da pilates koyduk. Piu piu. Aa, ben nasıl bunları yürüdüm? Neyse arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir şeyi unuttum. Geri dön. Geri dön. Geri geri geri. Neredeydim ben? Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.